Merhabalar, Senemin Lezzetleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik, tam kıvamında ezogelin çorbası yapacağız. Buyurun yapımına geçelim. Tenceremize 1 yemek kaşığı zeytinyağı, 2 yemek kaşığı tereyağı, bir orta boy kuru soğanı ekleyip kavuralım. Soğanımızı biraz kavurmuş olduk. 1 yemek kaşık dolusu unumuzu ekleyip kavuralım. Unumuzu da kavurmuş olduk. 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 çay kaşığı da biber salçası, 2 diş sarımsak. Salçamızı da kavuralım. Önceden yıkayıp hazırlamış olduğum bir çay bardağı kırmızı mercimek, 2 yemek kaşığı bulgur, 1 yemek kaşığı da pirinç. Onları da ekleyelim. Baharat olarak kuru nane, acı pul biber, karabiber, yeteri kadar tuz, su ekleyelim. Yeteri kadar. Bir su bardağı buzluğumda hazır bulundurduğum kemik suyum var. Tarifini isterseniz YouTube kanalımdan bakabilirsiniz. Tavuk suyu da ekleyebilirsiniz. Tercih sizindir. Hiç eklemeden de yapabilirsiniz. Şöyle yemeğimiz kaynadıktan sonra altını kısalım. Kısık ateşte pişirelim. Yarım saat 40 dakika. Bu şekilde çorbamızı pişirmiş olduk. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Tadı da harika. Kıvamını da göstereyim. Kıvamı da tam istediğim gibi. Mutlaka deneyin. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.